Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Profesör Doktor Gazi Özdemir ile beraberiz. Kur'an-ı Kerim, İncil ve Tevrat'ın ortak olan ve ortak olmayan, değişmeyen kurallarını ve kanunlarını konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Nasılsınız Erkan Bey?
Çok teşekkür ederim. Hocam kitabınız da çıktı. Şira Yayınları'ndan. Kur'an, İncil, Tevrat, ortak olan ve olmayan muhkem kuralları anlattığınız çok güzel bir kitap. Bugün bu kitabı konuşacağız. Neler söyleyeceksiniz? Buyurun hocam.
Atatürk bir sözünde der ki, İslam dini Arabistan ve Orta Doğu sınırları içine hapsedilen bir Arap dini değildir. Bunu Atatürk söylüyor zamanında. Ve devam ediyor. Kur'an evrenlerin ve insanların Rabbinden tüm insanlığa sunulmuş bir mesajdır der. Ve Tanrı'nın bilgisini kapsayan bu mesaj, insanlığa duyuran bu mesajı, daha doğrusu insanlığa duyuran Hz. Muhammed'dir der. Bu duyuru belirli bir ırk ve coğrafyayla sınırlı değildir ve bu duyuruyu kapsayan Kur'an, dünyanın sonuna kadar sürebilecek bir zaman dilimine, çok farklı iklimlere, apayrı alışkanlık ve kültürlerin olduğu geniş bir coğrafyada yaşayan insanların tümüne hitap edebilecek esneklikte bir kitaptır. Esnekliği kim sağlıyor? Müteşabih kuraldır. İşte müteşabih kuralların zamana ve toplumun bilincine göre değişken özellik göstermesi Kur'an'ın esnekliğini ve canlılığını sağlıyor.
Değişmeyen kurallar.
Değişen kurallar.
Ha, değişen kurallar. Affedersiniz.
O değişkenlik özellikleriyle Kur'an'a canlılık devam ettiriyor. Ve Kur'an'ın esnekliğini sağlıyor. Muhkemlere zaten dokunamıyoruz onlar.
Muhkemlere dokun, müteşabihler değişir.
Onlar sabit. Müteşabihler değişkenlik özellikleriyle. Onun için müteşabihleri biz bu değişken özelliklerini kabul ettiğimiz takdirde Kur'an'ın canlı kitap olduğunu kabul ediyoruz. Ve özel bir bu nedenle müteşabihler de çok önemli. Ve ama onları da muhkemler olarak kabul etmeyeceğiz. Püf nokta bu. Şimdi ilk yaratılış döneminde Adem ile birlikte insan nesli Adem'in annesiyle birlikte daha doğrusu. Çünkü ilk yaratılan kadındır. Kadının doğurduğu erkek Adem. Yani onun için de ilk yaratılan Adem değil, ilk yaratılan kadındır. Bunu da nereden çıkarıyoruz? Ali İmran Suresi 159. Burada der ki, Hz. İsa'nın, İsa değil, orada Hazreti kelimesi yok ayette. İsa'nın yaratılışı ile Adem'in yaratılışı aynıdır der. Peki İsa'nın yaratılışı Meryem'den değil mi? Anneden. O zaman Adem'in de annesi var. Oradan işi bağdaştırma yapıyoruz. Şimdi ilk yaratılış döneminde ve benim mantığıma yatan, aynı anda dünyanın birkaç yerinde Adem anneleri yaratıldı. Ve o Adem annelerinden ilk erkek evlatlar doğdu. Sonra kız evlatlar doğdu. Sonra onlar birbirlerine eşleştiler ve insan nesli çoğalmaya devam etti. Şimdi ilk insan nesli çoğalmaya başlayınca ilk nesilden itibaren biliyoruz ki Yunus Suresi 19. ayette şöyle der. Şunu iyi bilin ki, şunu iyice bilin ki insanlar ilk yaratıldıkları zaman tek bir ümmet, yani insan nesli idiler. Ve hepsi de öncelikle tek tek bir dine bağlıydı. Ve tek bir Allah'a ibadet ediyorlardı. Yani ilk yaratılışta toplum üç teklere inanıyordu. Ancak belki sonradan anlaşmazlığa düştüler. İnanan ve inkar edenler olarak ayrıldılar. Eğer cezanın ertelenmesiyle ilgili Rabbinin vermiş olduğu bir sözü olmasaydı, ki ertelemeli bir söz, şirk koşup küfre sapanları hemen cezalandırır ve işleri bitirilirdi. Demek ki Adem'den sonra Nuh'a kadar tüm insanlar bu üç tek inancındaydı. Nuh'un zamanına kadar. Bu arada yüzlerce peygamber de geliyor. Ancak o peygamberlerin gelişinde insan sayısı az ve muhkem kural sayısı az olduğu için henüz kitap yoktu. Az sayıda kural var. Sahifeler gönderiliyordu peygamberlerle. İnsanlara o başlangıçta bilinç altındaki o muhkem kurallarını hatırlatmak amacıyla peygamberler gönderiliyordu. Çünkü dejenere ediyorlar ya kuralları. İşte onların dejenerasyon düzeltmek amacıyla zaman zaman peygamberler ve sahifelerle din kuralları gönderiliyordu. Ne zamana kadar? Hz. Musa'ya kadar. Hz. Musa'yla başlamak üzere kitaplar gelmeye başladı. Yani işin nesi o da, çünkü insan bilinci ve kalabalığı arttı ve İslam dediğimiz din kurallarında, muhkem kurallarında sayısı arttı. Onun için kitaba geçildi.
Şimdi esasında Adem'den sonra da din dejenere edildi. Birbirlerine düşman olmaya başladılar ve birbirlerine öldürmeye başladılar. Çünkü ayette net Bakara Suresi 35'te birbirlerinize düşman olarak sizi tekrar dünyaya geri gönderdik der. Yani bizim bu dünyadaki gruplaşmalar ve birbirlerine düşman gruplaşmalar esasında önceden bir başlangıç olarak tasarlandı ama bunu bir sınav ve sınavı olarak görüp yenmek amacı, düşmanlığımızı dostluğa çevirmek amacıyla başlangıçta düşman gruplar halinde gönderildiler. Yani düşmanlık ayet şeyde özellikle Bakara, En'am suresi 159'da düşman temelli dinsel temelli düşman gruplar oluşturanlardan uzak dur der Hazreti Muhammed'e. Dinsel temelli düşman gruplar oluşturanlardan uzak dur der. Müthiş. Ama ona uyuyor muyuz? Hayır. Ve düşman gruplar, din temelli düşman gruplar oluşturup oluşturup duruyoruz. Maalesef.
Din savaşları var.
Aynen. Ve şimdi bu muhkem kurallar az sayıdan başlamak üzere dünyaya gönderilmeden önce öğrenci ruhların bilinçaltlarına kaydediliyordu. Muhkem kurallar. Ve öyle dünyaya gönderiliyorlardı. Onun için bu kitap oluncaya kadar sayfelerdeki muhkem kurallar. Kitaplardaki muhkem kurallarda, Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de ve en son Kur'an'daki muhkem kurallarda öğrenci ruhlar dünyaya gönderilmeden önce hafızalarına kaydediliyordu. Ve yani şu anda bizim ta şeyden sonra Kur'an'dan itibaren başlamak üzere bugüne kadar doğan bütün insanlar ve bundan sonra halen doğmakta olan ve bundan sonra doğacak olan dünyanın hangi ırkında olursa olsun, hangi inançta ve inançsızlıkta olursa olsun, bütün insanların bilinç altında Kur'an'ın muhkem kuralları var. Onun için Kur'an'ın muhkem kuralları din demektir. Ve bu dinin tek ismi var. Adem'den itibaren başlamak üzere kurallar bütünü, din dediğimiz kurallar bütününün ismi İslam'dır. Yani İslam kelimesi bütün Dini inanışın tek ismidir. Dinler diye bir şey yok Kur'an'a göre. Tek İslam dini var ve İslam kelimesi de Allah'ın tekliğini mutlak kabul etmek demektir. Allah'ın buyruklarını, bildirdiklerini mutlak kabul etmek demektir. O anlama gelir İslam kelimesi. Onun için şirk koşmadan, Allah'ın yanına ikinci bir güç koymadan, Allah'ın tekliğini kim kabul ediyor ise, hangi peygambere, hangi kitaba inanırsa inansın, o kişinin ismi Kur'an'da Müslümandır. Çok enteresan yani. Ve dolayısıyla Allah'ın tekliğini kabul eden hangi inanışta, hangi şeyde, mezhepte veya hangi dini inanışta veya hangi ırkta olursa olsun onun ismi Müslümandır. Demek ki İslam kelimesi geniş kapsamlı. Müslüman kelimesi geniş kapsamlı. Ama maalesef Hz. Muhammed'in vefatından sonra İslam kelimesini sadece belli bir gruba, Kur'an'ı kabul edenlere sınırladılar. Müslüman kelimesini de yine sadece Kur'an'a iman edenlere sınırlama yarışına girdiler. Halbuki İslam bütün Allah inancını kabul eden bütün inançların ortak ismidir ve bir şemsiye olarak düşünelim. O şemsiyenin altında da bütün dini inançlar var. Yani Yahudilikte var, Budizm'de var, Hristiyanlıkta var, Müslümanlıkta var dediğimiz ifadeyle. Yani dolayısıyla İslam kelimesi de geniş anlamlıdır. Müslüman kelimesi de geniş anlamlıdır. Ama geniş anlamlı olan bu Müslüman kelimesi tek Allah inançlı temelli olan bu inanç neyle desteklenmesi lazım? İmanın beş şartıyla desteklenmesi lazım. Yetiyor mu? Yetmiyor. Faydalı faaliyetler gerçekleştirmeyle desteklenmesi lazım. İşte faydalı faaliyetlerin neye göre yapacağız? Muhkem kurallara göre yapacağız. Onun için muhkem kuralları bilmek çok önemli. Ve insanlar çünkü biz sizi salih amellerinizden önce sorgulayacağız der. Yani Allah'ın yarattıklarına bir şekilde fayda sağlamaya Kur'an salih ameller der. Yani faydalı işler yapma der. Şimdi dolayısıyla bu basit gibi görünen şey esasında tabii basit olmuyor.
Ve benim madem ki sayfelerden başlamak üzere Tevrat, İncil ve Kur'an ilahi kaynaklıdır. O zaman ilahi kaynak da tektir. Allah katı. Ve Allah da görevlendirdiği ekibiyle vahiy kitaplarını insanlara muhkem kuralları tebliğ ettiriyor. Kim aracılığıyla? Cebrail ekibi aracılığıyla. Şimdi Cebrail bir tek isim biz zannediyoruz. Esasında Cebrail görev ekibinin ismidir.
Bir melekler topluluğu.
Evet. İlahi görevliler toplumlar halindedir bunlar ve görev toplulukları halindedirler. İşte Cebrail görev topluluğu, Mikail bir görev topluluğu, Azrail bir görev topluluğu, İsrafil bir görev topluluğu gibi. Yani işte şey misali, işte bir savunma birimlerinden falan tim, falan ekip bir ifadesi. Aynı ilahi sistemde de bu şekilde söz konusu. Şimdi madem ki ilahi kaynak bir, o zaman zaman farklılığı ve toplum bilinci farklılığına rağmen gönderilen kitapların kaynağı da birdir. O zaman zaman içinde muhkem kuralların sayısı arttı ve içerikleri de değişti. Tevrat'taki de değişti, İncil'dekiler de değişti, Kur'an'daki değişti. Şimdi benim bu kitabı yazmamdaki amacımın temeli Hz. Muhammed'e Kur'an'ı tebliğ etmeye başlayınca iftiralar başladı. Ve iftiraları yapanlar da maalesef amcaları önce ve sonra Yahudiler en fazla. Ondan sonra Hristiyanlar ve sonra müşrikler, şirk koşanlar. Şimdi bunların yaptığı iftiralardan en önemlisi dediler ki sen dediler Hazreti Muhammed'e tebliğ, anlattıklarını, tebliğ ettiklerini, Kur'an dediğin şeyi sen Tevrat'tan, İncil'den aldın dediler. Oradan alıp yazıyorsun, onu öyle bir Kur'an yap yazdın dediler. Şimdi bu iftira benim kafama takıldı yıllardır. Acaba doğruluk payı var mı? Bunun üzerine ben nasıl çözerim bunu diye düşünmeye başladım. Ve böyle bir iftiranın da yapılacağını Kur'an zaten ikaz etmiş bizi. Furkan Suresi 4. ayette demiş ki, tek Allah'ı kabul etmeyip şirk koşan ve bildirdiklerini inkar ederek küfre sapan insanlar, bu Kur'an başka birilerinin de yardımıyla Muhammed'in uydurduğu bir yalandan başka bir şey değildir diyerek elçimize iftira edip duruyorlar.
Ve Muhammed'in anlattıkları daha öncekilerin öyküleridir. Ve birileri durmadan sabah akşam kendisine yazdırıyorlar diye Furkan Suresi 4. ayet bizi ikaz etti. Böyle bir şey diyecekler. Hazırlıklı olun. Şimdi halbuki Kur'an'da açıkça Kur'an'ın Allah tarafından indirildiği net ayetler var. İşte Rahman Suresi Er-Rahman allemel Kur'an halakul insan. Yani Allah Kur'an'ı öğretti diyor Rahman Suresinin 1. 2. ayeti. Necm Suresinin 4. ayeti var. O Kur'an ayetlerini uydurmadı Hz. Muhammed için. Onlar Allah tarafından bildirilen birer vahiydir der ayet. Necm Suresi 4. ayet. Şimdi bu dolayısıyla bu kitapta, Kur'an'da, yani benim daha doğrusu bu üçlü kitap diyorum ben buna. Hani Kur'an, İncil, Tevrat'taki ortak olan olmayan kurallar dediğimiz. Bu kitapta her üç vahiy kitabının İslam dini demek olan, ortak olan ve olmayan yaşam kuralları halindeki muhkem, yani evrensel, değişmez farz ana kurallarını ayrı bölümler halinde gruplandırdım ben. Bu kitabı yazarken. Ve böylece her üç kitabın inananlarının yine her üç kitabı birlikte değerlendirmelerine ben kolaylık olsun diye bu kitabı yazdım. Çünkü o sorularla karşılaşıyordum. Toplantılarımda, konferanslarımda acaba Kur'an'daki söylenenler, kurallar İncil'de de var mı? Tevrat'ta da var mı? Veya Tevrat'takiler İncil'de var mı? Veya İncil'dekiler Tevrat'ta var, Kur'an'da var mı diye bana sürekli sorulan sorulardan bir tanesi de bu oluyordu.
Sonuç.
Ve sonuç olarak da her üç vahiy kitabının tek kaynak olarak Allah'ın farklı zamanlarda ve farklı bilinçte olup toplumlara uygun kurallar içerdiğini ve her sonraki her bir kitabın birbirinin daha kapsamlı halleri olduğunu fark ettim. Ve bu fark edişimi de kitaplaştırdım. Şimdi her bir ve şöyle bir şey oldu. Sonuçları ben söyleyeceğim, uzatmayacağım. Her üç kitapta ortak muhkem kurallar var. Bir grup. Ve dedim ki Kur'an'da 440 muhkem kural var. İncil'de 344 muhkem kural belirledim. Kendi ayetlere göre, İncil'deki ayetlere göre. Ve Tevrat'ta da 176 tane muhkem kural belirledim. Bakın 176 Tevrat'ta, 344 İncil'de, 440 Kur'an'da. Bunların ortak olan kaç sayıda diye hesaplayınca Kur'an'da 233 ayetin aynı şekilde hem İncil'de hem de Tevrat'ta olduğunu buldum.
Tevrat'takiler mükerrer olması nedeniyle 233 olan 124 ayete paylaştırıldı ve emdirildi. Onun için de 233 ayet Kur'an'ın hem İncil'de var hem Tevrat'ta var. Peki bu orana baktığımızda Kur'an'ın %53'ü diğer iki kitapta da var. Peki İncil'in kaçı? İncil'in %67'si. Bakın Kur'an'ın %53'ü, İncil'in %63'ü, Tevrat'ın %71'i. Her üç kitapta var. Şimdi bunlara baktığımız zaman en az oranla diğer kitaplarda olan kitap Kur'an. Dolayısıyla Kur'an'ın en az diğer kitaplarda oluşu demek ki Kur'an'ın diğer kitaplardan çok fazla orandaki ayet almadığı veya ayet eşleşmesi olmadığı anlamına geliyor. Onun için de iddia edildiği gibi Kur'an diğer kitaplardan motomot alınmış bir kitap değil. %53, %63, %71 Tevrat'ta. Yani çok Kur'an'ın aldığı oran diğer kitaplara göre daha az. Ortak olan oran. Şimdi bir de bir grup buldum. Bu grupta da her iki kitapta ortak olanlar, üçüncü kitapta ortak değil diye bir grup çıktı. Şimdi örneğin Kur'an'da sadece 32 ayet İncil'de var. Tevrat'ta yok. %7. Yine bu duruma göre Kur'an'da %7'lik bir İncil'den alma var. Tevrat'ta olmayan ve buna göre de bir de %3 oranında sadece Tevrat'tan sadece alınma var. İncil'de yok. Kur'an'da var. Yani Kur'an'da var, İncil'de var, Tevrat'ta yok. Kur'an'da var, Tevrat'ta var, İncil'de yok dediğim oranlar %7, %3. Çok az sayıda. İncil'den 32 ayet ortak Kur'an'da. Tevrat'tan sadece 12 ayet. Kur'an'da ortak, İncil'de ortak değil. Şimdi bu da neyi gösteriyor? Demek ki diğer Kur'an'ın diğer kitaplardan özellikle aldığı belirli sayıda herhangi bir ayet yok sayısı. Ayetler çok düşük. Bu da yine Hz. Muhammed'e yapılan iftiranın geçersizliğini ispatlıyor.
Asılsızlığını gösteriyor.
Şimdi üçüncü bir grup, son olarak üçüncü bir grup, her kitaba özel muhkem kurallar olduğunu belirledi. Yani Kur'an'da var, Tevrat'ta da yok, İncil'de de yok. O zaman onlara bakıyoruz. Kur'an'a özel 162 tane ayet var.
440'ın 162 ayeti sadece Kur'an'da var. Diğer İncil'de de yok, Tevrat'ta da yok. Bu da enteresan bir sayı çıktı o. Peki İncil'de özel olan sayı 89 ki %23. Kur'an'da özel olan sayı %37. Tevrat'ta özel olan sayı %21. Şimdi %37 özel olarak Kur'an'da olanlar 37, İncil'de %23, Tevrat'ta %21. En çok özel olan Kur'an. Bu da şeyi diğer iki görüşümde iyice vurguladı. Yani bu durum Kur'an'ın diğer iki kitaptan fazla oranda özel kurallı, özel muhkem kurallı olması diğer kitaplardan çok fazla oranda faydalanmadığı anlamını bize vurgulamış oluyor. Ve böylece bu kitapla Hz. Muhammed'e yapılan iftiranın çürütülmesi söz konusu gerçekleşmiş oldu. Ona da ben Allah'ın verdiği bu fırsata teşekkür ediyorum. Bu konuda Hazreti tabii yine Atatürk çok güzel laflarıyla bunu zaman içinde gene vurgulamış ve Allah rahmet eylesin. Böylece biz bu kitapla, bu yayında hem Atatürk'ü yad etmiş olduk, hem de Kur'an'ın kendine özgü, farklı diğer hem İncil'den hem Tevrat'tan farklı bir kitap olduğunu da iyice pekiştirmiş olduk.
Evet kıymetli hocam, yüreğinize sağlık, kaleminize sağlık. Kur'an, İncil, Tevrat ortak olan ve olmayan muhkem kurallar, yani değişmeyen kanunlar Şira Yayınlarından çıktı. Edinmek isteyen, göz atmak isteyen arkadaşlarımız için bir kez daha göstermiş olduk. Yayınımıza katıldınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok, çok teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık. Var olun, sağ olun.
Sağ olun.
Dostlarımız, sizlere de teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdınız, kıymet verdiniz. Hoşça kalın.